Mevsim gül mevsimidir. Ey Afgan ellerinin şahı, hoş geldin. Sabahın sadberki doğunun ufuklarından kokunu getirir. Ey Gazne'nin, Damya'nın, Telabad'ın şahı, hoş geldin.
Ey din ve dünya hamiyesi, ey Türklerin melikesi, ey bütün dünyadaki kadınların efendisi, ey Hüdavendi Cihan, hoş bulduk.
Bak, güneşini selamlamak için hangi güller açmıştır avlumuzda. Kıpçak yiğitlerinin serdarı, İnal Han'ın kerimesi Şirin Hanım.
Hoş geldiniz efendimiz.
Hoş bulduk Şirin Hanım.
Aşk olsun. Bu kadar mı söyleyeceklerin?
İnal Han'ın evlatları da kendisi gibi asil bir soydan geliyorlar.
Sarayımızın avlusunda bulunan bu hanım kızı kim tanıştıracak bana?